Dönüyoruz bir başka hayat hikayesine. İzmir'de opera ve senfoni sanatçılarının neredeyse yarısı onun elinden geçti. Görme engelli birinin senfonide çalması imkansız denildi ama o başardı. Azmin ve inancın simgesi Türkiye'nin ilk görme engelli öğretmeni Önder Kütahyalı yaşamıyla kendisi gibi görme özürlülere ışık oldu. İşte engelini yeteneğine dönüştüren Önder Kütahyalı'nın karanlık dünyasını aydınlatan müzik yolculuğu. Dünyada sayılı insanlar eksikliklerini yeteneğe çevirip kitleleri peşinde sürükler. Bugün klasik müzik deyince akla ilk gelen isimlerden Beethoven hayatı boyunca sağlık sorunları yaşadı ve en verimli eserlerini sağır olduğu dönemde besteledi. Tıpkı 9. Senfoni gibi. Müzik dünyasının dahi ustası Beethoven gibi Önder Kütahyalı da özrünü kusur değil yetenek olarak gördü. 86 yıl boyunca karanlık dünyasını aydınlatan tek şey müzik oldu. Kütahyalı 10 yaşında İzmir Sağır Dilsiz ve Körler Kurumu'nda ilkokul hayatına başladı ve okuldaki müzik hocası onun kariyerinin kilometre taşı oldu.
Orada mutlaka görme özürlülere müzik öğretiliyordu. Yeteneği olsun veya olmasın. Tabii bizi de kemana aldılar. O yıl ilk defa gelen, okula görevlendirilen Madame Marta Amati adında Macar bir hanım vardı. Beni kemana o başlattı.
Zorlu bir eğitim sürecinin ardından konservatuvarda öğretim üyesi olarak Türkiye'nin tek görme engelli öğretmeni oldu. İşinde o kadar başarılıydı ki öğrencileri zaman zaman onun özrünü sorguladı.
Bir gün gittim, çantayı masaya koydum. Arkamda da tahta var. Tahtadan mis gibi bir koku geliyor, mürekkep kokusu. Çocuğa dedim ki tahtada yazı var mı dedim. Var dedi. Ne yazıyor dedim. Okudu. Tamamen soracağım sorularla ilgili şeyler, ipuçları, tarihler, eser adları falan. Sil dedim. Sınıf zaten birdenbire sessizliğe büründü. Çocuklara da geç kalmışsınız dedim. Mürekkep kurumamış dedim. Sildiler. Sonra yazılıyı yaptık.
Aralarında ünlü isimlerin de bulunduğu opera, senfoni sanatçılarının neredeyse yarısı onun elinden geçti.
Mesela şu anda İzmir Devlet Operası Müdürü ve Sanat Sorumlusu Aytül Büyüksaraç benim öğrencimdir. Profesör olarak çalışan Gülşen Tatu adında bir şey vardır, flütçü. O benim öğrencimdi.
Yine Almanya'da uzun zaman korno profesörü olarak çalışmış olan Mahir Çakar yine benim öğrencimdi.
İmkansızı başardı. 10 yıl senfonide kemanıyla görev aldı. Özrü hiçbir zaman onun müzik tutkusunu engellemedi. O kendince yöntemler geliştirip arkadaşlarını bile şaşırttı.
Bir hilesi vardı o işin. Şimdi tam çalmaya hazır bekliyorsunuz. Orkestra başladığı anda belki yarım saniye sonra filan giriyorsunuz. Ama ben ikinci keman çalıyordum. Benimle beraber 5 en az 6 keman oluyordu. O bakımdan benim azıcık sonra girdiğimin kimse ayırdığında olmuyordu. Yani o kurnazlığı yapıyordum. Ve ben de üfleme çalgılara çok yakındım. Başlayacağı zaman diye bir nefes alıyorlar ve giriyorlar üfleme çalgılar. O aldıkları nefesi duyduğum anda işaret verildiğini kabul ediyordum ve giriyordum.
Önder Kütahyalı yıllar önce inanarak gittiği bu yolda kendi gibi görme özürlü yetenekli öğrencilerin desteklenmesi gerektiğini belirtiyor. Dahası imza attığı başarılarla onların her şeyi başarabileceğini ispat ediyor.